Merhaba arkadaşlar, ben Delta Fire. Size bugün serverimi göstermek istiyorum, yani katılmak isteyenlerin birlikte oynamak için. Arkadaşlar benim serverim, bir dakika size hemen göstereyim. Serverim bu arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Deris, Deris Fatih, şifrem bir iki üç, yani yüz yirmi üç. Kodum da bu yirmi beş nokta yetmiş üç nokta iki yüz yirmi iki nokta yüz otuz altı arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Birlikte oynarız. Oyunda pek pek iyi ilerledim. Göstermek isterdim ama oyun ben e, bancamı açınca donmaya başlıyor. Bir deneyelim. Girmezse girmeyiz yani. Sonuçta bir şey olmaz. Hmm. Nerede? Hı. Arkadaşlar hemen göstereyim. Tabii ki de bir nokta dört bir altı nokta dört oynuyorum. Size bunun şeyini atarım altına. Ben de oynamak isterseniz yani. Gelirseniz sevinirim arkadaşlar yani. Benim için sorun olmaz, sorun olmaz yani. Tek başıma oynadım. Çok iyi ilerledim. Survivor oynuyorum. Solo Survivor. Gelseniz arkadaşlar sevinirim yani. Birlikte oynarız. Pardon arkadaşlar, şeyi açmadım. Hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Survivor oynuyorum. Böyle bir evim var. Gelirseniz sevinirim arkadaşlar yani. Size hemen içeriği göstereyim. Hemen. Evet arkadaşlar böyle yani. Çok bir şeyim yok yani. Gelirseniz siz de birlikte yap- yaparız. Çok iyi şeyler yaparız. Bir sürü şey yaparız arkadaşlar. Eğleniriz yani. Dost amaçlık dost olmak. Güzel şeyler yaparız. Şöyle aşağıya da göstereyim. Evet arkadaşlar böyle bir yerim var. Donduğunu biliyorum arkadaşlar. Bandicam açık ondan. İşte böyle arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim. Videoyu burada durdurmak zorundayım. Ben de Delta Fire. Görüşmek üzere.